Multimedya dünyasından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz 2012 model Toyota Corolla. Bu aracımızda da yine Soundstream marka 9 inç her şey soketi soketine Android 10.0, 2 GB RAM, 16 GB dahil hafızalı multimedyamızın montajını tamamladık. Multimedyamızla birlikte direksiyonumuzda aktif olarak çalışan bütün kontrollerimizi yine aktif olarak çalıştırabiliyoruz. Multimedyamızın özelliklerinden bahsedecek olursak multimedyamızda artık navigasyonumuz mevcut. Burada isterseniz biz buraya navigasyon programını yüklüyoruz ama siz isterseniz farklı programlarda kullanma olanağına sahipsiniz. Birazdan bahsedeceğim zaten. Orada Google Play Store hesabına girerek istediğiniz programı da indirebilirsiniz. Cihazımızda artık Bluetooth'umuz var. Bluetooth'la birlikte rehberimizi buraya indiririz. Rehberimizdeki bütün aramalarımızı eller serbest şekilde yapabiliriz. Buradan istersek manuel olarak da aramalarımızı gerçekleştirebiliriz. Bluetooth müzik sayesinde de telefonumuzdaki müzikleri kablosuz olarak dinleme olanağına sahibiz. Cihazımızda böyle bir tema özelliğimiz var. Buradan isterseniz temaları bu şekilde değiştirebiliriz. Radyomuz standart bir radyoya sahip. Yine eski radyomuzda olduğu gibi standart olarak radyomuz mevcut.
Yapılacak. Bu arada 6 Haziran'a da geri sayım başladı. LGS sınavına girecek tüm öğrencilere şimdiden başarılar diliyorum.
Radyomuzda kanallarımızı bu şekilde tek tek değiştirebiliriz. İstersek de bu şekilde istediğimiz bir kanala getirebiliriz. Hafızaya almak istediğimiz kanalı basılı tutmamız yeterli olacaktır. Buradan
Burası Öykü Güner Sönmez ben. Sosyal medya hesaplarımızı hatırlatayım.
yine direksiyon kumandası üzerinden ses açma, kapama, kanalları değiştirmeyi de yine direksiyon kumandası üzerinden yapabiliriz.
Twitter, Facebook ve Instagram.
Burada yaklaşık 24 tane kanal hafızası mevcut. Cihazımızın artık torpidomuzda, pardon şurada torpidomuzda artık 2 tane USB'miz mevcut. USB'lerle müzik dinlemek istediğimiz zaman müziği tıklayıp buradan USB'yi seçip buradaki müziklerimizi dinleyebiliriz. Buradan şarkılarımızı yine direksiyon kumandası üzerinden değiştirebiliriz. Cihazımızda dijital ses çıkışına sahip. O yüzden orijinal stok halinde biraz daha üst seslere ulaşma olanağına sahip olabiliyoruz. İstediğiniz ayarı da kulağınızın zevkine göre buradan yapma olanağına sahipsiniz.
Bazen koskoca bir yalan
Cihazımızın uygulamalar kısmına girdiğimiz zaman uygulamalarda bizi standart bir Android menüsü karşılıyor. Burada internette gezinti yapabileceğimiz internet tarayıcımız mevcut. Dosya yöneticimiz burada mevcut. Cihaz ayarları ve araç ayarları ile alakalı ayarlar kısmımız burada mevcut. Easy Connection var. Easy Connection'da telefonunuzu kablolu olarak ve kablosuz olarak bağlarsınız. Ekran aktarmayı buraya yapabilirsiniz. Ama çok ihtiyaç duyacağınız bir özellik değil. Çünkü cihazımızın içerisinde zaten burada YouTube'umuz, işte Spotify'ımız ve bütün uygulamalarımız mevcut. Siz isterseniz burada Google Play Store hesabınızı girerek Google Play Store'dan da istediğiniz herhangi bir uygulamayı buradan indirebilirsiniz. Buradan sadece uygulamayı yazıp indir demeniz yeterli olacaktır. Cihazımızda video kalitemizden birazcık şöyle bahsedecek olursak, bakalım USB'mizde video var mı? USB'mizde video var. Şu şekilde bir video kalitemiz var. 1080'e 600 piksel. Gayet başarılı bir şekilde videolarımızı da artık buradan USB üzerinden izleyebiliriz. Onun haricinde isterseniz de YouTube'dan girip istediğiniz herhangi bir videoyu buradan internet bağlantılı olarak izleyebilirsiniz. Buradan şöyle örnek olacak olursa burada internetimizin hızı tamamen sizin kullandığınız telefondaki operatörle alakalıdır.
Try smiling just once, yeah? It's embarrassing. You look like you're at a funeral, yeah? Why don't we see that pretty little face of yours?
Zamanda şubemiz açılmış olacak inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.